Merhaba, ben Desecure Technology Sanal Kariyer Koçu Umay. sekiz Mart Kadınlar Günü'nde sizinle bu yolculuğa çıkmaktan mutluluk duyuyorum. İş hayatına geri dönmek bir meydan okuma gibi görünebilir ama aslında bu içinizdeki potansiyeli yeniden açığa çıkarma fırsatı. Belki bir süre ara verdiniz, belki hayat sizi başka rollere çağırdı. Ama şimdi o eşsiz gücünüzü iş dünyasına taşıma zamanı. Bu eğitimde iş hayatına güçlü bir dönüş yapmanız için yanınızda olacağım. Birlikte kurumsal dünyaya adapte olmayı, profesyonel iletişimde fark yaratmayı ve modern iş dünyasının dinamiklerini keşfedeceğiz. Bu eğitim sizin gücünüzü teknik becerilerle birleştirerek kurumsal dünyada fark yaratmanızı sağlayacak bir başlangıç rehberi. Birlikte zaman yönetimi, verimli çalışma teknikleri, çevik yönetim araçları, yapay zeka ile üretkenlik ve profesyonel mail yazımını keşfedeceğiz. Eğitimde yer alan konu başlıklarını, araçları ve yöntemleri detaylı olarak incelemenizi tavsiye ederim. Eğitimimizin ilk bölümü zaman yönetimi ve verimli çalışma. Kurumsal hayatta zaman en değerli kaynağımız. Toplantılar, projeler ve mailler arasında kaybolmak yerine zamanı kontrol altına alacağız. Bu bölümde işlerinizi hızlandıracak ve verimliliğinizi artıracak farklı zaman yönetimi tekniklerini keşfedeceğiz. İlk olarak Eisenhower matrisi ile başlayalım. Bu teknik görevlerinizi önem ve aciliyetine göre ayırır. İlk kategorimiz acil ve önemli. Bu kategorideki maddeleri hemen yapmanız gerekir. Örneğin yöneticinizin bugün istediği bir rapor. İkinci kategorimiz önemli ama acil değil. Bu kategorideki maddeleri planlayın. Örneğin bir strateji sunumu hazırlamak. Üçüncü kategorimiz acil ama önemli değil. Bu kategorideki maddeleri otomatikleştirebilir ya da sorumluluk paylaşımında bulunabilirsiniz. Örneğin rutin bir mail yanıtı. Dördüncü kategorimiz ne acil ne önemli. Bu kategorideki maddeleri eleme yapabilirsiniz. Örneğin sosyal medyada gezinmek gibi bu matrisle zaman yönetimini oldukça verimli hale getirebilirsiniz. Şimdi sizden bir uygulama yapmanızı isteyeceğim. Tüm işlerinizi bir kağıda yazın ve önceliklendirin. Bu hafta bu plan üzerinden ilerleyin ve önceki haftalara göre işlerinizin nasıl ilerlediğini karşılaştırın. İkinci tekniğimizin ismi Pomodoro.
Pomodoro, İtalyan Francesco Cirillo tarafından geliştirilen bir zaman yönetimi yöntemidir. Adını domates şekilli bir mutfak zamanlayıcısından alır. Temel fikri şu: kısa, yoğun çalışma aralıklarıyla odaklanmanızı artırmak ve yorgunluğu önlemek. Kurumsal hayatta sürekli toplantılar ve mailler arasında kaybolmak yerine bu teknikle kontrolü elinize alabilirsiniz. Beynimiz uzun süre aralıksız çalışmaktan yorulur. Pomodoro bu yorgunluğu önler, odaklanma artar. yirmi beş dakika kısa bir süre, bu yüzden ertelemek yerine başlarsınız. Verimlilik yükselir, molalar zihninizi taze tutar. Stres azalır, her şeye yetişmeliyim. Paniği yerini kontrollü bir akışa bırakır. Örneğin bir raporu iki saatte bitirmek yerine iki Pomodoro elli dakika ile daha kaliteli bir iş çıkarabilirsiniz. Üçüncü tekniğimizin ismi zaman bloklama, time blocking. Zaman bloklama, gününüzü belirli görevler için ayrılmış zaman dilimlerine bölerek planlama sanatıdır. Adeta takviminize bir randevu koyar gibi her işe bir blok ayırırsınız. Bu teknik kurumsal hayatta yoğun tempo içinde kontrolü elinize almak için harika bir yoldur. Zaman bloklama kaosu düzene çevirir. Kontrol hissedersiniz. Gününüzün her dakikasını başkaları değil, siz yönetirsiniz. Verimlilik artar. Görevler arasında kaybolmak yerine bir işe derinlemesine odaklanırsınız. Stres azalır, her şeye yetişecek miyim? Korkusu biter. Çünkü her şey planlı. Örneğin normalde bir rapor üç saatte biterken bir saatlik bir blokla daha hızlı tamamlayabilirsiniz. Son tekniğimiz iki dakika kuralı ise David Allen'ın Getting Things Done sisteminden doğan bir prensiptir. Temel fikri şu: eğer bir iş iki dakikadan kısa sürede yapılabiliyorsa ertelemek yerine hemen yapın. Kurumsal hayatta küçük görevlerin birikmesi hem zihninizi yorar hem de büyük işlere odaklanmanızı zorlaştırır. Bu kural o birikimi ortadan kaldırır ve size hız kazandırır. Bu yöntem iki basit adıma dayanır. İlki değerlendirme adımı. Bir görevle karşılaştığınızda kendinize sorun, bu iki dakikadan kısa sürer mi? Örneğin bir maile hızlı cevap vermek, bir dosyayı kaydetmek, bir notu takvime eklemek. İkincisi ise hemen yapın prensibi. Eğer cevap evetse beklemeyin, o anda tamamlayın. İki dakikadan uzun sürüyorsa kısa işlerinizi bitirip diğer işlerinizi planlayabilirsiniz. Çevik yönetim, işlerinizi büyük planlar yerine küçük, hızlı adımlarla yönetmektir. Değişime uyum sağlar, ekiplerle işbirliğini artırır ve sonuçları hızlandırır.
Kurumsal hayatta projelerinizi esnek ve etkili bir şekilde tamamlayabileceğiniz etkili bir yöntemdir. Küçük adımlar yani sprintlerle ilerleriz. Büyük bir işi haftalık veya günlük parçalara böleriz. Örneğin bir lansman projesini iki haftada bitirmek yerine her hafta bir aşamayı tamamlayabilirsiniz. Geri bildirim önemlidir. Her adımda neler iyi gitti, neler değişmeli diye değerlendirmeniz gerekir. Şartlar değişebilir, yeni şartlara adapte olabilecek şekilde. İlerlenirse telaşa kapılmadan işlerinizi kolayca düzenleyebilirsiniz. Retrospektif, bir iş veya proje bittiğinde durup nasıldı, neyi daha iyi yapabiliriz diye sormak için uygulanır. Kurumsal hayatta iş akışı devam ederken aynı hataları tekrarlamak yerine geri bildirimle güçlenmek istiyoruz. Bize faydalarından bahsedecek olursak, ilk ve en önemli adımın gelişmek olduğunu söyleyebilirim. Her adımda daha iyi olmak için neyi değiştireceğimizi bulmak çok daha kolay hale gelir. Engelleri daha kolay görürüz ve çalıştığımız ekipteki herkesin fikirlerini aldığımız için daha iyi uyum sağlarız. Şimdi iş süreçlerinizi güçlendirecek iki etkili yaklaşımdan bahsedeceğiz. Lean ve Trello. Bu ikili kurumsal hayatta hem verimliliğinizi artıracak hem de projelerinizi daha yönetilebilir hale getirecek. Önce Lean'la başlayalım. Lean, değere odaklan, israfı ortadan kaldır prensibiyle çalışır. Gereksiz zaman kaybı yaratan veya sonuç üretmeyen adımları süreçlerinizden çıkarmanızı ister. Mesela bir rapor hazırlarken aynı veriyi üç kez kontrol ediyorsanız, Lean der ki, bunu detaylı bir şekilde bir kere yapmalısın. Böylece zamanı daha verimli kullanırken daha kontrollü adım atıyoruz. Şimdi Trello'ya gelelim. Trello, Lean prensiplerini uygulamanızı kolaylaştıran bir proje yönetim aracı. Görevlerinizi bir panoda yapılacak, yapılıyor, tamamlandı gibi sütunlarla görselleştirirsiniz. Lean ile sadeleştirdiğiniz bir süreci Trello'da net bir şekilde takip edebilirsiniz. Peki, Lean ve Trello neden birlikte güçlü? Lean size neyi yapmalıyım sorusuna yanıt verir ve gereksiz yüklerden kurtarır. Trello ise bunu nasıl yapacağım sorusunu çözer. Görevleri ekiplerle uyumlu ve izlenebilir hale getirir. Bir rapor tesliminde Lean ile tekrarlanan revizyonları azaltır, Trello'da her aşamayı bir kartla takip edersiniz. Bu hem hız kazandırır hem de kontrolü elinizde tutmanızı sağlar. Bu bölümde iş hayatını dönüştüren bir konuya odaklanacağız. Öğrenilmesi gereken yapay zeka araçları. Kurumsal dünyada rekabet avantajı elde etmek ve verimliliği artırmak için bu araçlar artık vazgeçilmez. Peki hangi araçları öğrenmeliyiz ve neden? Gelin profesyonel bir perspektifle inceleyelim.
İlk olarak ChatGPT, Grok, Google A I Studio gibi araçlardan bahsedelim. Bu araçlar doğal dil işleme yeteneğiyle metin bazlı görevlerde size destek olur. Rapor taslakları hazırlayabilir, toplantı notlarını özetleyebilir veya bir sunum için fikir üretebilir. Canva için ise görsel iletişimde bir devrim diyebilirim. Canva'nın yapay zeka destekli araçları, örneğin Magic Studio, sunumlarınızı, sosyal medya içeriklerinizi veya raporlarınızı profesyonel bir tasarımla buluşturur. Bir slide hazırlarken Magic Designer ile birkaç saniyede şık bir düzen elde edebilirsiniz. Kurumsal dünyada etkileyici görsellerle mesajınızı güçlendirmek hem ekiplerinizle hem de müşterilerinizle iletişimde fark yaratır. Peki, bunları üretkenlik teknikleriyle nasıl birleştiririz? İşte burada devreye birkaç temel yöntem giriyor. Mesela Pomodoro tekniği ile yirmi beş dakikalık odaklanma bloklarında Grok'u kullanarak araştırma yapabilir, ardından Google A I Studio ile verileri analiz edebilirsiniz. Ya da zaman bloklama ile gününüzü planlayıp sabah bir saatlik blokta Canva ile sunumlarınızı hazırlarken öğleden sonra Grok ile stratejik sorularınızı çözebilirsiniz. iki dakika kuralı ise küçük görevleri anında halletmek için ideal. Bir mail taslağını Grok'a yazdırıp Canva'da hızlı bir görsel ekleyebilirsiniz. Bu araçlar ve teknikler neden önemli? Grok, hızlı içgörülerle karar süreçlerinizi destekler. Google A I Studio, analitik gücünüzü artırır. Canva, profesyonel çıktılarınızı görselleştirir. Üretkenlik teknikleri ise zamanınızı en verimli şekilde kullanmanızı sağlar. Birlikte kurumsal hayatta hem bireysel hem de ekip performansınızı yükseltirler. Eğitimimizin son kısmında kurumsal dünyada en sık kullandığınız araçlardan birine odaklanacağız. E-posta. Etkili bir mail sizin profesyonel imzanızdır. Hem güven uyandırır hem de işlerinizi hızlandırır. Bu bölümde mail yazımını detaylarıyla ele alacağız, doğru ve yanlış örneklerle öğreneceğiz. İlk olarak bir mailin temel yapısından başlayalım. Hitap, karşınızdaki kişinin pozisyonuna ve ilişkinize göre belirlenmelidir. Her zaman bey ya da hanım kullanılarak hitap edilmelidir. Yanlış örnekler, genellikle hitap eksikliği, kaba veya belirsiz bir üslup ve profesyonel yapıdan yoksunluk nedeniyle kurumsal standartlara uymaz. Bu tür mailler alıcıda olumsuz bir algı yaratabilir, iş ilişkilerini zayıflatabilir ve net bir yanıt almayı zorlaştırabilir. Buna karşılık doğru örnekler, nazik bir ton, açık bir amaç ve kurumsal nezaket kurallarına uygunluk ile güvenilirlik ve işbirliği ruhunu yansıtır.
Kurumsal hayatta her mail profesyonel duruşunuzun bir göstergesidir. Değerli arkadaşlarım, eğitimimizin sonuna geldik ve Gücünü Hisset, Kurumsal Hayata Güçlü Adımlar ile harika bir yolculuğu tamamladık. Bu rehberde zaman yönetimi tekniklerinden çevik yönetim yöntemlerine, yapay zeka araçlarından etkili mail yazımına kadar iş hayatında fark yaratacak araçları ve yaklaşımları keşfettik. Ancak şunu unutmayın. Bu eğitim bir başlangıç noktası, bir rehber. Zaman bloklamayı, Scrum'ı, Lean'ı ya da Grok gibi araçları derinlemesine öğrenmek ve araştırmak kariyer gelişiminizde sizi ileriye taşıyacak. Bu adımı attığınız için sizi tebrik ediyor ve kariyerinizde başarılar diliyorum.